Bu maçı almam lazım ya. Bu maçı almam lazım. Kesinlikle bak. Normalde olsa iki üç defa ölmüştü.
Team match, let's go.
Let's go. Şuradan gelen olmaz mı be? Bir tane şöyle. Tüh, kaçırdım onu da. Selim buradayım burada.
The blue team has scored for the first time!
Dead!
Yat aşağı yiğidim. Hadi be. Nasıl ya? Son anda bir tanesini indirdik. Bak şu an iyi iyi. Ölmen yok mu be kardeşim? Ha?
Dead!
Birine vuruyorum, diğeri bak şöyle.
Enemy down!
Yat aşağı bakayım. <laughs> Dalga geçmesine fırsat vermedim. Şerefimiz var hiç yoktan. Hayır, öldüm bu sefer. Öldüm.
Clear!
Ha, ölmemişim, tamam. Onu öyle vursaydım gerçekten güzel olacaktı ama. Şuradan çıkıp seni yanlış yerden çıktın ama seninle. Lütfen, lütfen yapmayalım böyle hatalar. Yat aşağı bakayım. Aa, aa, öyle olmaz ama ya.
Be.
Push beklemiş köşede biri çıkmam. Oo. Oo. <laughs>
Dead!
Bu kadar da dayanışma gerçekten gözlerimi dolduruyor.
Killing spree for the red team!
Yedi bir tane de düşmedi. Ben demiştim bir tane düşmedi.
Enemy down!
Hmm. Gelen vuruyor, giden <laughs> vuruyor. Bir kombaya düşüremedim be. Yedi bir tane. Selim zaten yiyip yiyip düşmeme rekorunu kıracak.
No mercy! Clear!
Çıkarsan oradan vururum dedim ve vurdum ama bak vurmuş. Düşmemiş. <laughs> Dürbün açıldı.
Yedi yedi.
<laughs> Dürbün açıldı.
Ve bir açıl kardeş, bir nefes alak be. Bir tanesi yine yedi düşmedi acaba. Acaba kim?
Yemedim ki.
Target down. Reloading.
Diğeri yedi, diğeri. Ne bak.
Aa, mermi mermi dur dur dur.
Gerçi. Şuna bir tane böyle <laughs> hadi olmadı olmadı tamam.
Clear.
Yat aşağı yiyelim. Bunlar da bizi tanımıyor ya. Şşş. Normalde havada da vurmuşluğum var ama. Bu sefer hava... Aa, anam. Öldüm. Köşeyi dönerek. Hayır hayır o, o puşluk yok, o puşluk yok, o puşluk yok.
Expired.
Rezil etmeyin lan bizi.
Enemy down.
<laughs> Helal.
Cover me. Kill.
Oo bak bu bak bu, bu nereden geldiğini bile görmemiştir. Düşmüyor, görüyor. Düşmüyor. Yiyor ama düşmüyor.
Expired.
Yat bakayım aşağı.
Enemy down.
Yapıyorum bu sporu ya.
Reloading. Expired.
The
Dead.
Hadi dönün köyünüze bakayım.
blue team is in the lead. Killing spree for the blue team!
Nice shot.
Bir... Lan arka arkaya ikisini de vurdum ama düşmedi Selin. Selin galiba üçleri diziyor. Yani bu kadar da yiyip yiyip düşmemek.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Yat bakayım.
Bu da hep bana oynuyor ha.
Hadi lan oradan. Hep sana oynuyormuşum. İşte arkadaşlar, Puşt'un kız arkadaşı var. Arkasını koruyor. Bizim kimsemiz yok be. Aa, geliyor bak, biri de diğer taraftan geliyor. Yedi yine Selin. O da yedi.
Koparırım yine. Ama bana sökmez kardeş.
İkisi de yedi ama.
No mercy.
Sen sus bakayım Selim, burada erkekler konuşuyor. <laughs> Derken vurulmam. <laughs> Oo. Oo.
Nice shot! Enemy down!
Yatın bakayım. Yine ayak baş
Onlar sezondan mı vermişti ya?
Expired!
parmağından vurdum. O da yedi.
Clear!
O da yedi.
Cover me!
Ben biliyordum böyle olacağını.
Expired!
Hı
Dead!
İlk maç bunlara biraz oynamadım tabii. Şş, bak. Bunlar sandı ki öyle. Tabii Tuna bu el kaymayı da kapattı. Onu da söylemek gerekiyor şimdi. Ki o kimse yine bir tekte düşmedi.
No mercy!
Yat aşağı bakayım. Benim M yirmi dördüm biraz kuru sıkı olduğundan dolayı iki tane vurmam gerekiyor.
Expired!
Öldüm. Ölmedim, tamam.
Enemy down!
Killing spree for the blue team!
O öldü. O da öldü.
Nice shot!
hı.
Yapıyoruz bu sporu ya.
Hı hı.
Dead!
Hı. Ama öl
Var
Great!
ya.
You're about to win!
yemesin ya. Gerçekten ye-, tek yediğini çok nadir görülür.
The blue team is about to win!
Clear!
Oy.
Enemy down!
İki tane mermim kaldı. İki mermide üç kişi almamız yok mu?
Dead!
Acil loot lazım. Loot lazım.
Reloading! Enemy down!
Yat aşağı bakayım.
Blue team victory!
Oy. İşte kardeş. Bu yaş. Oynamadık tabii ilk maçta bunlara. İyi iyi.